Sarı Tohum Tarım Rehberi'ne hoş geldiniz. Ben Kıraç.
Ben de Salkım. Herkese merhaba değerli üreticilerimiz. Bugün tarlanızdaki en değerli hazinelerden biri olan Sarı Mustafa'da verimi zirveye taşımanın sırlarından birini konuşacağız.
Hı hı.
Yani gübreleme stratejisini.
Kesinlikle Salkım. Çünkü buğdayda gübreleme biraz ondan biraz bundan atalım denecek bir iş değil.
Asla.
Tamamen stratejik olmalı. Bitkinin besin ihtiyacını doğru zamanda, doğru miktarda ve en önemlisi doğru formda karşılamak.
Evet.
İşte bu sezonun kaderini belirler.
Özellikle SarıMustafa gibi genetik potansiyeli bu kadar yüksek bir çeşitten bahsediyorsak, bu planı daha da bilinçli, mutlaka toprak analizine dayalı ve hassas bir şekilde yapmalıyız.
Aynen. Aynen öyle. Buğdayın besin ihtiyacı elbette bölgenin iklimine, toprağın yapısına ve hedeflenen verime göre değişir.
Tabii.
Ama biz bugün temel bir yol haritasını çizeceğiz. Bu haritanın ilk durağı neresi Salkım?
İlk ve en kritik durak taban gübrelemesi. Yani ekimle birlikte veya ekimden hemen önce toprağa verdiğimiz o temel besin paketi.
Doğru.
Bu uygulama bitkinin hayata tutunmasını, o ilk güçlü kökleri salmasını ve sağlıklı bir şekilde kardeşlenmesi için hayati önem taşıyor.
Bu temel paketin içinde de genellikle fosfor ve potasyum ağırlıklı kompoze gübreler bulunur. Mesela 20-20-0 gibi.
Evet.
Genel bir çerçeve çizersek, dekara yaklaşık 4 ila 8 kilogram saf fosfor ve 4 ila 10 kilogram saf potasyum düşünebiliriz. Azot da tabii ki var. O da yaklaşık 18-20 kilogram civarında.
İşte tam bu noktada sarı tohum olarak işinizi kolaylaştıracak ve veriminizi güvence altına alacak Palmira Agro tarafından geliştirilen iki özel ürünü özellikle tavsiye etmek istiyoruz.
Harika.
İlki, taban gübrelemesinin yıldızı Palstream. Bu mikrogranül yapıda ve tam %51 oranında zenginleştirilmiş fosfor içeren bir ürün.
Palstream'in en güzel yanı toprağa hemen bağlanmaması.
Evet, bu çok önemli.
Bu sayede etkisi uzun sürüyor. Tohumla birlikte toprağa düştüğü anda çimlenmeyi tetikliyor, kök sistemini bir ağ gibi örmesini sağlıyor ve kardeşlenme gücünü artırıyor.
Vay be.
Yani sezona resmen 1-0 önde başlatıyor.
Uygulama dozu da oldukça pratik.
Öyle mi?
Dekara sadece 2 ila 4 kilogram arasında kullanılması yeterli oluyor.
Hı hı.
Peki Kıraç, taban gübrelemesindeki ikinci kilit oyuncumuz nedir?
İkinci oyuncumuz azot yönetiminde bir devrim niteliğinde bir ürün.
Nedir o?
Palslow 46. Bu, içinde özel bir inhibitör bulunan %46'lık yavaş salınımlı bir üre gübresi.
Bunun çiftçimiz için anlamı ne peki? Şöyle anlatalım.
Özellikle kuraklık riski olan, yağışın ne zaman geleceği belli olmayan koşullarda
Evet, en büyük sorun.
bu gübre azotun hemen aktifleşmesini engelliyor. Yağmur yağana kadar sabırla bekliyor.
Bu harika bir şey.
Bu sayede azotun yıkanarak ya da gaz halinde uçarak kaybolmasının önüne geçiyor. Yani cebinizdeki para da tarlanızdaki azot da ziyan olmuyor.
Ve sezon boyunca Sarı Mustafa'nın azot ihtiyacını bir damar gibi yavaş yavaş ve dengeli bir şekilde besliyor.
Kesinlikle.
Bu da hem sağlam bir sap yapısı hem de dolgun başaklar anlamına geliyor.
Palslow 46 için tavsiyemiz tabanda dekara 15 kilogram kullanılması.
Tamamdır.
Buna ek olarak bitkinin azota en çok ihtiyaç duyduğu dönemlerde, yani Ocak sonu ve Şubat sonu gibi üstten iki defa daha 15'er kilogramlık uygulamalar yapılması gelişimde harikalar yaratacaktır.
Evet, taban gübrelemesiyle temeli sağlam attık ama işimiz burada bitmiyor, değil mi Saltun?
Bitmiyor.
Bir sonraki bölümde bitkinin ince ayarını yapacağımız yapraktan gübreleme uygulamaları ve mikro elementlerin önemini konuşacağız.
O zamana kadar bizi takipte kalın. Unutmayın, sarı tohumla bereketli bir sezon için her aşamada yanınızdayız. Şimdi sizlere bir soru sormak istiyorum.
Tarlanızın koşullarını ve geçmiş yıllarındaki verim tecrübelerinizi düşündüğünüzde bu yılki gübreleme stratejinizde değiştirmeyi planladığınız en önemli şey nedir?
Evet.
Cevaplarınız ve tecrübelerinizi bizimle paylaşın. Hoşça kalın.